İki Frida tablosu bize ne anlatıyor? Bu tablonun temelinde Diego'ya duyulan özlem mi yatıyor? Hadi gelin sorularımızı netleştirelim. Yıl bin dokuz yüz otuz dokuz. Frida'nın hayatının en acı dönemleri. Yaşadığı kaza sonucu bebeklerinin olmamasının yanı sıra hayatının aşkı Diego ile boşanması, evlilikleri boyunca aldatılması Frida'yı derinden yaraladı. Dikkatli bakarsak tablosunda da içsel yaralarını net bir şekilde görürüz. Solda beyaz elbiseli Frida, Avrupa kökenli yanını temsil ediyor. Kalbi açıkta ve elinde bir makas. Bu Frida, Diego'nun sevgisinden mahrum, yalnız kalan kadındır. Sağda ise geleneksel Meksika kıyafetli Frida'yı görürüz. Elinde tuttuğu şeyi gördünüz mü? İşte o Diego'nun küçük bir portresidir. Bu Frida, onun hala kalbinde taşıdığı aşkı, unutamayan yanını simgeler. İki Frida birbirine bir damar ile bağlı. Bir yanda terk edilmişlik, bir yanda hala süren bir sevgi. Peki siz bir tablodan böylesine acı verici bir hikaye bekler miydiniz? Yorumlarda buluşalım.